Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FNAF 1 oynuyoruz. Bir de yanımızda ekip var.
Tamam.
İsimleri alalım.
Ali.
Enes.
Ömer.
Her zaman olduğu gibi de Ömer.
Tamam şimdi ben
Şimdi oyunumuza başlayalım.
Ömer sen
arkadaşlar bu arada Part 2 geldi şeyin FNAF 4'ün. Onu da izleyebilirsiniz.
Ömer sen niye sanki şey gibi.
Hey! Adını söylemeyeceksin. Yoksa şey olur.
Osuruk.
Hayır. Evet.
Sen niye kendi adını söylüyorsun?
Freddy Fazbear's Pizza. Saat 12.
Alabilir miyim? Evet.
Birinci night.
Alabilir miyim?
Al.
Hadi bakalım. Deme takalım. Hadi bakalım da deme takalım.
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Tamam ortaya geç. Lan bu oyunda değişikmiş bu arada.
Kapıyı açtım, kapattım.
Ha harbi.
Açtım, kapattım.
Ne yapıyorsun?
Neyse şarjı biter. Telefon falan nasıl açılıyor?
Bir dakika.
Bu ferdiler falan iyi durumda.
İyi. Harbi ne alaka?
Ferdileri bir... Bekle. Lan Freddy hareket mi geçti lan? He, bir an ödüm koptu.
Kapat kapat. Yaman çıkı gelmesin.
Chica hala o yerinde. Burası yerinde.
Monty nerede?
Monty FNAF Security Breach'te. Monty ama burada Bonnie diyebiliriz.
Hayır mantı.
Evet arkadaşlar, mantı nerede? Mantı yok lan.
Mantı.
Yalnız Freddy'yi bir an şurada görünce ödüm.
Mantı Brinch'te.
<laughs> Mantı Branch.
Mantı deyince
Bu arada kameradan bizi öldürebiliyor mu?
Evet, kameradayken öldürebiliyor. Kameradayken
mantı deyince
Aga o zaman kapılar kapalı kalsın direkt.
mantı.
yok, şarjı bitiyor kapıların o zaman da.
Birazcık bence kapalı tut. Çünkü birazdan gelebilirler.
Bu eğer birisi gitti.
Bir dakika. Tipi mi değişmiş? Ağzı mı açılmış Freddy'nin?
Harbiden lan!
Koş kapıları kapat. Koş kapıları kapat.
İkisini de kapatacağım. Estela olacağım.
Oğlum kapıların şarjı bitsin. Böyle kalsın.
Yok, şarjı bitince açılıyorlar.
Geri. Freddy'nin ağzı oynamış. Bu mantı ortadaki değil mi?
Ah ah.
Mantı ortada.
Onun da oynamış.
Evet, kulakları falan yer değiştirmiş. Eli ters dönmüş. Eli diğer türlü dönmüş. Bunun şapkaları dönmüş.
O. Şapka.
Kıpırdıyorlar şu anda birazcık. Az önce birazcık.
Allah Ekber, Allah Ekber.
67 67.
Kapıların şarjı sanırım bu. 66'ya düştü.
65.
65.
Bir şey olmaz, birazcık beklesin. El.
Ağzı tamamen neredeyse açılmış.
Kapat kapat, kamerayı da kapat. Kamerayı da kapat. Kamerayı da kapat. Kamerayı da.
Şunun eli yok olmuş.
What the hell?
Kamerayı kapat.
Aga 50'de bırak şeyi.
Lan. Şunun az önce gitarı yoktu, yeniden geldi.
Aa.
Bu
Harbiden lan bir de onun omzuna değmiyordu. O havaya doğurdu.
Evet.
Bir de içine girmiş yarısı.
lan.
Arkadaşlar bunlar birbirini mi öldürüyor? Ne yapıyorlar?
Lan bu da kekini Freddy'nin ensesine koymuş. Lan ye onu ye. Gerizekalı.
Oğlum videodayız lan.
Ama mantı nerede?
Telif yiyeceğim Muhammed.
Lan 45 kaldı.
I'm sorry, unuttum.
Muhammed Ali kameraları kapat.
Kameralardan bir şey olmaz.
Oğlum öleceksin lan. Kameradan nasıl bizi öldürebiliyor?
O da var.
Böyle önümüze sıçrıyorlar kamerayı yere fırlatıp.
Ama bir şey yapamıyorlar. Bizi öldüremiyorlar. Bence 30 olunca bırak. Oha, onun tipi değişti. Bir dakika bir açsana. Şunun tipi değişmiş.
O zaten
Lan. Bir de yarısı çıkmış bunun geri.
Evet.
Allah ekber. Bu
Oğlum ben hiç değişiklik neden göremiyorum?
yalnız ışık varken şunun yarısı da siyahlamış. Tamamen.
Oğlum bence FNAF 4 FNAF 1'den daha korkunç.
Neyse.
Hem ışık bitiyor.
Lan kapıların şarjı. Lan.
Oğlum kapıları açık tut.
Hayır, diğeri kız.
Birisi neydi? Kapat kapat. Açık tut. O birisi kaybolunca kapa.
Lan. Bu kapıların da şarjı değilmiş. Kameraların. O zaman kapat lan şunların ikisini de. Çünkü kapılar açıkken de şarjı bitiyor. Allah ekber, bunun ağzı daha fazla açılmıyor.
Enerjisi bitiyor. Power enerji.
17.
Enerjiymiş o. Enerjisi.
E tamam da bu o zaman
Bitince kameraya da mı bakamayacağız?
bilmiyorum.
Oğlum kamera mı tüketiyor bekle. 11. Kameraya gir. Ne diyor?
O kamera da yapmıyor.
Kamera yapıyor. Kamera yapıyor. Hayır.
Lan.
Jumpscare attı.
Jumpscare dedin, aniden sıçramalar.
Aynen.
Lan şu şuraya çıkmış. Şu şuraya çıkmış.
Abi bir de dişleri uzamış yandaki.
3 kalmış.
Hayır. Oğlum bana niye koyuyorsun?
Evet. Bana
Sıfır oldu. Kapılar açıldı. Kapılarım var. Kapılar açıldı. Aga kapılar açıldı. Kapılarım var. Kapıların gücüymüş o. Açık tutuyorum. Bakan basına.
Arkadaşlar şu an korkudan telefonu birbirlerimize verme derdindeyiz.
Allah aşkına.
Bana hiç vermeyin.
Korkudan izliyoruz.
O FNAF 1 daha korkunç.
Bundan bir daha korkunç.
Ölmem herhalde.
Arkadaşlar geber. Arkadaşlar
Şuraya öleyim mi?
gözleri gözüküyor.
Hayır ses.
Bu ses
Hayır.
Jump scare sesi. Jump scare attı.
Ben görmedim bu arada.
Lan
Ben gördüm. Gözümü.